中国的那个什么 C C C T V 那种，太专业，他们的只有拍比较像拍。
对，这个我们就是三六零，这个用了两年之后，基本上这边煤仓基本上出出完。我们这个中煤矿山建设集团是我们中国矿山建设行业里面，呃，在矿山建设行业里面连续十三年稳居这个矿山建设行业呃榜首。我们在国内国际两大板块建设了呃诸多矿井。目前，我们中煤矿山建设集团在册人工嗯三万余人，其中专业技术人员三千五百余人，年生产能力呃两百多亿元。我们是集矿建、路政、隧道、路桥四大板块为一体的呃 T D K 管理局管理局和卡洞这个管理层，所有参与管理、负责这个一号井建造的的所有人员表示呃感谢，同时也感谢和我一起并肩作战的我们这个中国的建设者，谢谢他们。这个这个井塔楼看看还是走这远看，嗯，正好我们这个这个井塔和这个井塔再好一点，再漂亮一点，就会更好。还是在雨季，所以这个速度还是很快的。然后这个质量标准，这个这个井塔应该说，当时我们这个建造的过程中，这个地基勘探。
E, merhabalar, ben Hikmet Üzer. China Coal firmasının Zonguldak'ta üç buçuk yıldır tercümanlığını yapmaktayım. E, iki bin on yedi Aralık ayında teslim aldığımız sahayı ve projeyi iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı sonunda üç yüz altmış e, barajını bitirerek tamamlamış bulunmaktayız. dört yüz yirmi metrede teslim aldığımız kuyuyu yedi yüz seksen metreye, üç yüz altmış metre daha derinleştirerek yedi yüz seksen metreye indirerek derinleştirme işini tamamlamış bulunmaktayız. E, projemiz üç amaç, üç yönde ilerleyerek kuyu derinleştirme, montaj ve satın alma işleri ve ayrıyeten e, bant konveyör sistemlerinin e, monte edilmesi olarak üç anlamda yapılmıştır. E, yer üstünde inşa ettiğimiz kulemiz ve hemen yanında gözüken mavi beyaz kömür ve taş siloları olarak yer üstündeki işlemlerimizi bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız.
E, şirketimiz Çin'de genel anlamda on üç iştiraki şubesiyle üç bin beş yüz profesyonel çalışanları ve toplamda yirmi beş bin teknik personeliyle beraber hizmet vermektedir. Çin içerisinde ve Çin'in bazı özerk bölgelerinde, ayrıyeten e, yurt dışında e, farklı ülkelerde anahtar teslim projeleri yapmaktadır. E, iki bin yirmi yılı Şubat ayı ve Mart ayı çerçevesinde karşılaştığımız e, pandemi sürecinde firmamız ve çalışanlarımız işimizin ilerleyişi olumsuz yönde etkilenmiştir. Fakat firmamız hem çalışanlarımız hem de işin işleyişinin güvenli anlamda yürümesi amacıyla kendisi bilime dayanarak ve Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin almış olduğu önlemlere binaen kendi çerçevesinde proje kapsamında önlemlerini almıştır. Projenin e, sağlıklı devam etmesi ve kalitenin en üst düzeyde tutulması amacıyla Türkiye Taş Kömürü Kurumu'yla bağlantılarımızın uzun süredir devam etmesi, işbirliğimizin uzun süredir devam etmesinden dolayı standartlarımızı en üst seviyede tutmak için alabileceğimiz bütün önlemleri alıp projeyi en son halinde dediğim gibi iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında tamamıyla bitirmiş bulunmaktayız.
Şöyle.